Arkadaşlar bugün tabi koronavirüsü nedeniyle dışarı çıkamıyoruz. yirmi yaş altı, altmış beş yaş üstü arkadaşlar. Ve evde nasıl kendimizi geliştiririz? Diğer videolarıma da dair hepsinin bir karışımı olacak arkadaşlar. Bugün daha değişik bir içerik olacak kanalımızda arkadaşlar. Top kaldırma teknikleri, first aid hareketleri, e, bilekleri nasıl geliştirirsiniz, e, daha nasıl daha nasıl daha iyi top sektirirsiniz, bunlarla ilgili bir video olacak bugün arkadaşlar. Ve başlayalım ilk başta arkadaşlar. İlk, ilk hareketimiz daha çok nasıl top sektiririz arkadaşlar. Başlayalım. Arkadaşlar nasıl top sektirirsiniz bazılarınız soruyor bana Instagram'dan filan arkadaşlar. Arkadaşlar dengenizi sağlayıp ilk başta tek ayakla başlayın. Arkadaşlar bunun için en büyük bu top sektirmenizi geliştirecek en şey, şeylerden biri arkadaşlar. Antrenmanlardan biri topu atın bir, atın bir, iki, atın bir, iki, üç, atın bir, iki, üç, dört, atın bir, iki, üç, dört, beş, atın. Böyle böyle yükseltin sayıları. elliye yüze çıkın. Ondan sonra yavaş yavaş rekor denemeleri yapın arkadaşlar. Sağ soldan sonra iki yüz üç yüz yapınca sağlı sollu sektirmeye başlayın arkadaşlar. Tekniğinizi daha çok geliştirecektir bu arkadaşlar. Bundan sonra dışarıdan bakılınca güzel gözüken first aid hareketlerine geçelim arkadaşlar. Hmm. Dışarıdan kusura bakmayın. Dışarıdan bakılınca güzel gözüken top kaldırma hareketlerine geçelim arkadaşlar. Yanlışlıkla. İlk hareketimiz dünya turu gibi kaldırıyorsunuz arkadaşlar. iki üç kere tekrarını göstereyim size. Bundan sonraki hareketimiz dünya turunun tam tersi bir şekilde topu kaldırıyorsunuz. Topu böyle kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonraki hareketimiz araya alıyorsunuz topu arkadaşlar. İki ayağınızla Bu hareketimiz de böyleydi arkadaşlar. Ee, bundan sonraki top kaldırma hareketimiz biraz daha zor arkadaşlar. Bazen ben bile zorlanıyorum bu harekette. Çok yaptığım hareket olmasına rağmen arkadaşlar. Tık diye kaldırıyorsunuz topu arkadaşlar. Şimdi first aid hareketlerine geçelim. iki üç tane hareket.
Evde kal Türkiye.
Şut çekecek İbrahim.